Arkadaşlar bugün Minecraft yani Multicraft'ta dünya haritası yapacağım ama çok küçük dünya haritası yapacağım. Küçük dünya haritası yapmıştım çünkü çok küçük. Şöyle size göstereyim. Bunlar şuradaki Belçika, ortada şuradaki Belçika şu. Şu yani. Şu Belçika üstüne durdum. Şu Lüksemburg ve şu da Hollanda. İsterseniz fotoğrafını çekebilirsiniz. Bekliyorum. Durdurup ekran kaydı falan da alabilirsiniz. Tamam. Şimdi buraları yapabilirsiniz şöyle yavaş yavaş. Ben burayı yapmıştım. Ben de yapalık değildi. Şey video şey oldu da. Video. Evet. Evet. Ekran kaydı çekebilirsin. Bekliyorum. Tamam. Ha şöyle çekebilirsiniz şuradan. Tamam. Ben çekmişsiniz diye video durdurup. Şurayı da çekmeyeyim. Şöyle yapayım da sonra çekin istiyorsunuz. Ya. Dermişim demişim. Tamam. Ne olmadı ya? Ne yanlış yap. 2, 3, 3. He. Ben şunu koyacağım derseniz de bu zaten şey olur. Yeşillerini öbür yeşillerle beraber. Biraz sonra yeşilleri olur.
Arkadaşlar şöyle şu map'ten de görebilirsiniz, sağ üstteki map'ten de çektiğinizde oradan da gözükür tek tek, yani oradan da böyle ekran kaydı çekmek yerine oradan da çekebilirsiniz. İstediğiniz gibi. Eylül falan yani kardeşim falan var. Hemen geliyorum ben. Tamam arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. Şöyle boyayalım. Boyayalım dediğimizde anlamışsınızdır. Şimdi hadi. Bence şöyle. My story. Şöyle. Hepsi sarı olacak. Hemencik ben şöyle sarı yapıp geleyim ya siz yap. Burası bayağı uzun sürecek. Çok da uzun. Türkiye bu arada bundan da büyük olacak. Yani Türkiye tek başına olur. Yani bu biraz daha fazla olur ama tek başına olur Türkiye bazen. Şey de bile, çok küçük de bile. Küçük de zaten tek başına olur. Küçük de yani küçük ama yine çok da küçük değil. Çok küçük de bile o çok fazla küçük değil yani. Daha fazla küçük olursa çünkü zaten bazı ülkeler olmaz. Mesela Lüksemburg mesela olmaz o zaman. Lüksemburg'a tek bir noktalık alan bile kalamaz belki. O yüzden en fazla bu kadar küçük. Hatta zaten iki tane renk yaptım. Normalde ortasında beyaz var. Ortasındaki beyazı bile yapamadım. Yanlışlıkla da menüye çıka bastım ya. Yanlışlıkla. Ya. Neyse. Bu arada bu süper düz dünya yarattım. Ben öyle yapıyorum. Süper düz dünya. Tohumu da çimenlik olarak ayarladım. Çiv. Tamam. Tamam şöyle. Şöyle. Herhalde böyle değil mi? Böyle bakalım. İnşallah doğru yerden çizgi çekmişimdir. Ha, doğru yerden çizgi çekmişim. Çok iyi. O şurada siyah olacak şöyle. Ben yine sizle beraber yapayım şöyle. Hem siz de nereye yapacağınızı görmüş olursunuz. Bu şekilde.
Ben nasıl böyle bu kadar iyi yapıyorum derseniz, yani normalde ben yapmıyorum. Başka birileri yapıyor, ben oraya bakıyorum da ama onlar nasıl yapıyor? Aslında onlar da başka bir yerde yapıyorsa bunun kaynağı nedir yani acaba? Onu merak ediyorum. Bunun kaynağı, bir tane kaynağı olması lazım bunun olması için, değil mi? Acaba kim yani? Bence o kişi de kesin Google'dan bakmıştır. Onun haritasına bakıp yaklaşık olarak kare kare ayarlamıştır kendisi. Yapmıştır yani öyle. Biz de onlardan baka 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 böyle oluşturmuşuz bence. Bence öyledir. Ben böyle buna olurken sohbet de edeceğiz. <laughs> Az sohbet edeceğiz de yani konuşuyor. Sesler bunlar böyle gerçekten gerçek hayatta da böyle mi tam bilmiyorum ama gerçek hayatta yaklaşık olarak bu şekilde yani bu ülke. Ve bu ülkeler falan. Hepsi gerçekten buna çok benzer. Ama Hollanda çok güzel olmadı ve Lüksemburg. Çünkü çok küçük ya onlar. O yüzden. Almanya yapıyorum. Şu an tamam, siyah yün kaldı. Siyahla da şuraları dolduralım. Bu şu arabanın yeri de şöyle. Şuradan bir uzunlukta, sonra şuradan bir tane daha blok uzunlukta ve iki tane. Şu aralar şekil, şuradan da tam böyle denk. Yani böyle hiç beklemeden hızlıca şuraya videoyu hızlandırıp geçin, hiç yaptırmanıza müsaade etmeyen birisi değilim ben. Yapmanıza müsaade ederim yani. Yani ben istemiyorum falan yazabilirsiniz isterseniz yani. Müsaade etmek gerek yok derseniz yani öyle de yapabilirim yani. Biraz da az süre veririm. Çünkü bazı kişiler isteyebilir ya sonuçta. Çok fazla kişi yazarsa ise bayağı izleyen kişi hep yorum atarsa o zaman öyle yaparım zaten. Çok çok az veririm. Neredeyse vermem. Ama ver yazarsanız veya hiçbir şey yazmazsanız ben hep böyle devam edeceğim. Haberiniz olsun yani. Haberinizde bulunsun. Oo, çok güzel oldu. <laughs> Bence bayağı güzel oldu. Hollanda'nın şurası deniz ya tamı tamına. Hayır, denizleri de şöyle mavi yün koyacağım ben. <laughs> Böyle de olmaz ki ama yani. Mavi yün koymayacağım. Neyse böyle kalsın. Ya. Neyse ben de öbür şeyi açayım bari. Öbür videoyu açayım. Öbür fotoğrafı. Şimdi oradan bakacağım. Ya fazla.
Dur.
Tamam. Şimdi nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Şu an İsviçre yapıyorum valla benim sosyal yerimi. İnşallah depolama alanı olmaz ya. Olsa böyle gönderebilirim. Bu şekilde. Dur, ben doldurayım mı? Öyle yapayım bence bunu. Evet. Arkadaşlar devam ediyorum yapmaya. Şimdi şöyle. Şu İsviçre. Şuradaki de Avusturya'da. Şu ortadaki şu mavi nokta böyle bir şey vardı. Acaba o ne ki? Malta mı acaba? Malta'nın bayrağı mı? Veya Litvanya falan, Letonya, onlar başka yerde. Malta olabilir belki. Ama başlıkta siz ne zaman izlediniz? Mesela bugün eğer şey izliyorsanız bugün, yani bugün hangi kaç, bugün 10 Ocak galiba. Eğer 10 Ocak izliyorsunuz göremezsiniz ama 11 Ocak'ta izliyorsanız şey olarak görebilirsiniz. Malta olarak ya başka bir şey olarak görebilirsiniz. Şu an tam hangi bir ülke olduğunu, tam ülke olduğunu bilmiyorum. Ülke mi olduğunu bilmiyorum. Tamam arkadaşlar şöyle. Bu arada yaptığımız hızlıca videoyu kapatacağım. Çünkü depolama alanı varsa böyle bitebilir. Şuraya ben kapak fotoğrafını da alayım bari. <laughs> Fotoğrafını da böyle alacağım.
Alıyorum bak. Arkadaşlar burada bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videonun gelmesini istiyorsanız beğeni atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz, beğen bir de bildirimleri de açarsınız. Videolardan daha hızlı haberdar olursunuz. Yorum atabilirsiniz istediğiniz gibi. Ama öyle küfür müfür atmayın öyle. Video yorumda. O zaman görüşürüz. Bay bay. Öbür videoda görüşürüz.